Hepinize merhaba arkadaşlar, sizlerle beraber yeni videoda karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber iki tane kargomuz var. Ee, birisinin içinde doğum günüm hediyem var ama yani iki tane kargo gelmiş, bilmiyorum ne var. Ee, birisinin içinde benim doğum günü hediyem olması lazım. Bu da sürpriz, şimdi söylemeyeyim size. Ama iki tane kargo gelmiş nedense. Hangisi bilmiyorum. Benim hediyem. Aha, sticker falan gelmiş. Değerli müşteri. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Sticker. Galiba bilmiyorum da. Oğlum. Ne çıkıyor? Oğlum. Erkek adam nasıl açamaz lan bu kutuyu? Tamam, şimdi açtım. Böyle deyince bana bir şey geldi, güç. Bu ne ya? Bu mu Hot Wheels? Aşağı Hot Wheels sipariş ettim. Yani doğum günü hediyesi olarak Hot Wheels gelmesi lazım. Bir tane mi geldi? Evet geldi, bu bu bu. Hot Wheels bu. Hot Wheels bu. Ama ikinci kargoda, kargoda ne var? Kimin kargosu? Ama araç mükemmel bir araç. Şimdi göreceksiniz. Vay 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 vay. Gelmiş. Çok iyi bir şey. Şöyle arkadaşlar, Mazda çok parlak bir boyası var gerçekten, çok güzel. Mazda yetmiş sekiz yedi B. Çok iyi bir araç. Öbürkü kargoya da bakacağım ya. Ya bunun içinden de başka bir sürpriz hediye mi ne var ya? Bilmiyorum ama kutu çıktı direkt. Bu başka bir şey ya. Kesinlikle bu başka bir şey. Bu ne? Ha, krem. Herhalde. Herhalde ama. Evet, krem kokuyor. Büyük ihtimalle bu kremdir arkadaşlar. Demek ki bu benim kargom değilmiş. <laughs> Bu herhalde babamın kendi sipariş ettiği bir şey. Herhalde. Bu böyle şöyle bir kutuda krem. Şu kutusunu ben alırım hadi. Kutusu güzelmiş, ben alayım. Kutusu benim olsun babuş.
Kutusu benim olsun ya. İşte buydu. Video amaç bu. Amaç bu. Bu arada benim doğum günüm on dokuz Temmuz'da, iki üç gün önceydi benim doğum günüm. Kargo şimdi geldi yani, bugün geldi. Araç ama çok iyi ya. Bunu açmayacağım. Çok güzel bir araç. Ha bu arada gelmişken benim bu Hot Wheels koleksiyonunda göstermem yok mu? Gel bakayım. üç yüz lira bu. iki yüz doksan dokuz T L üç yüz lira yani. Neredeyse üç yüz lira. Şimdi şu, evet, benim yatak zaten klasik biliyorsunuz. Hot Wheels koleksiyonu şimdi videosu da gelsin. Bak şunları şoktan aldığımız araçlar. Dizdim buraya. Şimdi bakın bu da bu da benim doğum günü hediyem. Bir dakika, dur lan, her yerde oyuncak. Bak şu. Porsche dokuz yüz on yedi bu. Bu da benim doğum günü hediyem. Herhalde bu Chase model galiba ama emin değilim. Mağazayı da şuraya koyayım. Herhalde bak işte Chase model. Altı da şu altını size şöyle gösterebilir miyim? Gözükürse. Altı da arkadaşlar kırmızı metal, her yeri metal. Altından şu şekilde. Çok güzel bir araç bu. Bu da şu da arkadaşlar üç yüz lira şu. Şu altın gösterdiğimde o da üç yüz lira. Annem aldı. Ee, Mazda da üç yüz lira. İşte burada Golf var. Volkswagen Golf var. İşte Ultra Hot Sun araç var. Bunu çektik. Bunun videosunu çektik mi hatırlamıyorum. Büyük ihtimalle çekmemiştik. İşte bak. Burada yine bir hediye var. Dodge Charger hediyesi. Şurada. Dodge Charger çok güzel bu da. Emir'den Beyazıt'a. Ee, baba e, yüzme hocası olduğu için arkadaşlar orada e, benden büyük yani. Bir tane çocuk verdi bana ve bir tane çocuk getirmiş bana Dodge Charger çok güzel. Şurada da çok güzel bir tane aracımız var. Bunun ismini hatırlamıyorum. Ama çok iyi bir araç. İşte eniştemin Fransa'dan getirdiği şu iki araç var. İşte burada bir tane daha Porsche var. Burada efsane var işte. Burada da Mazda'mız. Bu bugünün e, bugünkü videonun konusu Mazda arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.